Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yemeklerini verdik. Karanlık çöktü. Akşam genelde az yemek veriyorum arkadaşlar ben gündüze göre. Gündüz daha fazla veriyoruz. Aferin ya oğlum. Aferin. Aferin. Bizi de görmüyor ya ışıkta. Bana da saldırma lan kobra. <laughs> Şimdi Mamba'nın kilo sıkıntısı gidiyor arkadaşlar. Mamba'da çok şükür kilo sıkıntısı kalmadı. Evet bu arada bugünün menüsü Uğur abimden ciğer ısmarladı Tosun Paşalara. Çok teşekkür ederiz. Façaya, Kobra'ya, Mamba'ya, Karonga hepsine dedi bir ciğer yapalım. Buradan ona da teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Uğur Çağlar ailesine de ayrıyetten teşekkür ediyorum. Kanalımıza geldi çoğu kişi. Yani <clears throat> Kobra'nın, Mamba'nın gelmesiyle birlikte biliyorsunuz Uğur Çağlar ailesi de bizi izlemeye başladı. Sonrasında Faça geldi. Faça'nın zaten ayrı bir hayran kitlesi var. Gerçekten. Şaşkınlık duyuyorum yani. İşte şu yarası da bir geçerse Mamba'nın inşallah. Bakalım tedaviye devam ediyoruz. Yarın ona bir hap atacağım. 4 gün sonra da bir iğne yapacağım. Ama Mamba toparladı arkadaşlar. Yani tüyleri falan parladı böyle. Dışarıdan bakıldığında bir değişim görüyorum ben Mamba'da. Siz de yorumlarda yazın son zamanlardaki Mamba'yı. Façaya gidelim. Oğlum yedin mi? Aferin. Dubuşu şişirmiş Faça. Faça dubuşu şişirmiş. Bakın. <laughs> Façanın şu andaki tek sıkıntısı arkadaşlar. Bak bak elimi yalıyor ya. Bunda da böyle bir yalama hastalığı var. Ya hastalık değil de sevgi diyeyim. Yalama aşkı var diyeyim.
Ne diyordum? Façanın tek sıkıntısı şu kaşıntısı. Onu da inşallah geçireceğiz. Hayır. <laughs> Oğlum bak, dişinin yanına gidiyorsun. Gel. Aferin. Bak. Kadınlara el kalkmaz. Duydun mu beni? Sakın. Kadınlara el kalkmaz oğlum. Hani bak orada bir tane simit parçacığı kalmış. Onu niye yemiyorsun? Gel. Eşek sıpası seni. Faça iyi arkadaşlar. Ye onu ye. Façanın fizik falan kendine geldi. Ye onu. Ye onu. Onu ye faça. Onu ye. Onu ye oğlum. Sadece tek sıkıntısı şu sırtındaki pireler, kaşıntılar. Onu da Allah'ın izniyle çözeceğim. Ya façaya iğne vurmak istemiyorum arkadaşlar. İğne vurunca faça küsüyor. İğne vurunca faça küsüyor. Değil mi oğlum? Şimdi bir tane hap aldım. NexGard diye. Daha gelmedi. Artık bir bugünlerde gelir yani. Bu hafta gelir diye düşünüyorum. Faça. Ne oldu oğlum? Kim oğlum o? Ha? Faça. Kim oğlum o? Aferin. Aferin. Façanın rengi bayağı bir koyulaştı arkadaşlar. Façanın rengi bayağı bir koyulaştı. Yavaş yavaş onu dur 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 bekle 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 bekle. Aferin. Heh. Bak şunu öğretebildik façaya. Buradan badoslama geçiyordu. Façanın rengi koyulaştı. Şimdi karonga bakalım. Karong yemeğini yedi mi? Karong yemeğini yedin mi oğlum sen? Oh maşallah. Karong da yemiş. Karong da dubuşu şişirmiş. Karong da yemeğini yemiş. Evet. Uğur abiniz ısmarladı size ciğeri. Hey. Ciğeri kaynattım arkadaşlar. Yine ekmekle karıştırıp verdim. Şunun şıfatına bakın ya. Çok iyi kankasınız ha. Ne bızıklıyorsun? Ne istiyorsun? Ne? Ne bızıklıyorsun? İşiyor mu? Ne yapıyorsun lan? Uğur abiniz ısmarladı size ciğeri. Afiyet olsun.
Façayı Uğur abinin yanına götürsek ne tepki verir acaba, çok merak ediyorum. Çok özlemiştir orayı. Çok özlemiştir paşa. Ya bu ne yapıyor burada ya? Sen ne yapıyorsun orada ya? Senin altında o kadar beyazlık var mıydı lan? Varmış demek. Mamba şunları yer misin? <laughs> Evet. Bir yandan da kaynatıyorum arkadaşlar burada. Bir yandan da kaynıyor. Korkma kızım, benim ben. Arkadaşlar, koyunların da otlamasını yaptık. Otlarını koydum. Bu kuzular bu sene gebe kalmayacak muhtemelen. Seneye Ekim ayına gebe kalacaklar gibi duruyor. Arkadaşlar bunlara ben seneye Zvart Beles diye bir ırk var. Siyah. Bursa'da, Balıkesir'de üretim çiftlikleri var. Öyle bir koç atmayı düşünüyorum. Bakalım bu doğuracak mı bu keçimizde? Bu arada burayı açtım. Birleştirdik burayı. Bunlara güzel bir otluk. Bakın burayı taşıdım ya ben. Ne kadar alçaldı ya. Gerçekten kafam neredeyse tepeye vuracaktı. Öyle bir alçaldı ki. Şurası ne kadar yüksek. Orayı da almam lazım. Topik. Şeyin tepesine çıkıyor. Ondan sonra Topik çok yakışıklı oldu ya. <laughs> Topaç, topaç. Topaç. Topaçlar vardı böyle. İple çekiyorlar. Elinde falan döndürüyor. Tahta. Topaç mı deniyordu? Ne deniyordu onlara? Ona benziyor aynı. Topaç gibi. Bak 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 bak. Keçi milleti işte ya. Sizi ben bir sucuk yapayım da. Görün siz.
Ama bunların böyle yem yemesini izlemek o kadar zevkli ki arkadaşlar. Neyse, çok gözlerini şey yapmayalım. Videoyu sonlandırayım. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.